Evet arkadaşlar. Şimdi konumuz şu arkadaşlar. Evet, konumuz şu. E, hani ilk insanlar e, ne yapıyorlardı? E, Tanrı onlara çatalı bıçağı bağışlamamıştı ama e, e, elleriyle yiyorlardı. Yani ilk atalarımız elleriyle yiyorlardı. Elleriyle parçalayıp, tırnaklarıyla parçalayıp yerlerdi. Bunda gocunacak hiçbir şey yok. Çünkü ilkellik buydu. Ama şimdi hayatımıza e, çatallar, kaşıklar girdi. Ama diyeceksiniz ki arkadaş, çatal, bıçak, kaşık da e, bizden alıp götürüyor. E, doğru yani, o da doğru. Nasıl götürüyor mesela, diyelim ki e, mesela e, metal bir kaşıkla yediğiniz zaman dişleriniz kırılıyor. Veyahut da kaşığı e, dişinizin arasına bıçağı soktuğunuz zaman yakanıyor. Yani medeniyetin de zararları var. Şimdi e, yeni Amerikan başkanına şu tavsiyeyi vereceğim. Yani insanlar bırakın kendi başına olgunlaşmaya başlasınlar. Yani e, zamanla olgunlaşırlar diye düşünüyorum. Çünkü bırakırsanız kendi başına bugün televizyon, radyo, pick-up, e, teyp, araçlar, e, e, bunları gördükleri zaman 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 olgunlaşacaklarını düşünüyorum. Zaten bizler de olgunlaşıyoruz. Zaman zaman evrelerimizi tamamlıyoruz. Daha da olgunlaşır hale geliyoruz. Şimdi bunun için insanı durmaya gerek yok mümkün olduğu kadar. Mümkün olduğu kadar bu işten kaçınalım. Çünkü karşımızda bir cahil toplum var. Bu cahil toplumdan Türkiye'de de var, dünyanın bazı ülkelerinde de var, Amerika'da da var. Dünyanın her yerinde cehalet var. Cehalet koktuğu zaman e, e, akıllılık kâr etmez. E, o doğru. Ama şimdi bu demek değil ki insanları katledeceğiz, öldüreceğiz, asimilasyona uğratacağız. Yani onların bazı şeyleri anlamasını sağlayacağız mümkün olduğu kadar. E, anlatmaya çalışacağız. Ama tabii ki bu hani çok ağır suçlarda geçerli değil. Ama e, yani onu anlatmaya çalışacağız. Tabii bunlardan pişman olan insanlar da oluyor. Bu ağır suçları işleyip şu hayata geri dönmek isteyen, hayatta kendini tekrar ispatlamak isteyen, hayattan şansını arayan insanlar da oluyor. Ve bu insanlar e, şansları kırılıyor, daha da kötü bir noktaya geliyorlar. Diyeceğim o ki e, hani suç ve, suç ve ceza ilkesini düşündüğünüz zaman e, sonuçlar e, kan doğuruyor. İyi bir şey olmuyor.
Demek ki insanlara iyi şeyler vermek lazım. Şimdi Amerikan başkanından ricam. Onlara teyp, televizyon, radyo, pick-up sundunuz mu? Bedava. Yani bu insanlara verdiniz mi? Bedava internet sağladınız mı? Temel ihtiyaçlarını sağladınız mı? Sayın Başkanım, yeni başkan size söylüyorum. Bu bütün dünyadaki insanlar için geçerli. Bu insanlara, bu çocuklara gelecek umut vaat ettiniz mi? Araba sağladınız mı? Araç sağladınız mı? Onların da hayalleri var. Onların da sizin kadar en azından yaşamaya ihtiyaçları var. Bakın bakın engelliyim. Yıllardan beri YouTuber olmaya çalışıyorum. Daha hala tık yok. Hala da YouTuber olacağım. Hala da bir para kazanacağım. Hayalim kırılmış durumda. Yani bir de beni düşünün. Ama bunlar önemli değil. Önemli olan bütün dünya halkının ne çektiği. Benden daha çok ızdırap çeken insanlar var. Onları görüyorum ve kahroluyorum. Bazen ağlamak geliyor. Annemi düşünüyorum. O zavallı annemi düşünüyorum. Çile çeken annemi. Ee, sığırların altında e, süt sağan, e, beş tane çocuğu sırtına gezdiren o zavallı annemi, ablamı düşünüyorum. Demek ki insanlar e, çile çekiyormuş. Çile bir olgunluk veriyor. Şimdiki insanlarsa elini affedersin hiç boka bile sokmuyor. Çok ayıp, çok. İnsanlar sen ağa ben ağa, bu sütü kimse, bu köylerimizi terk etmek niye? Köylerimiz bizim altın anahtarımız. Köylerimizde mallarımız, sığırlarımız yayılmalı. Ağaçlarımız dikilmeli. Kesilmeli demiyorum bakın. Kesmeyi en az en aza indirmek lazım. Ağaçlarımız dikilmeli. Ormanlarımız çoğalmalı. Dünyanın kışlar yaşaması lazım. Kışlar. Ee, belli bir kış yaşaması lazım. Niye derseniz, çünkü belli bir kış yaşamazsa doğanın dengesi bozuluyor ve aşırı sıcaklar oluyor. Akrepler, böcekler, yılanlar tehdit edecek bu dereceye varıyorlar ve insan öldürecek duruma geliyorlar. O zaman demek ki kara kışlara ihtiyacımız var. Kara kışlar ormanları getiriyor. Dev ormanları getiriyor. Dev ormanlarsa bize soğuğu getiriyor. Soğuk mikrobu kırıyor. Mikrobu kırınca mikrobu öldürüyor. Hastalıkları engelliyor. Korona gibi diğer hastalıkların gelmesini sağlamıyor. Veyahut da zührevi hastalıkların. Ee, size bundan bahsedeceğim Sayın Başkan. İnsanlara verici olun. Onlara bilgisayar sağlayın. Cep telefonu sağlayın. Klima sağlayın. Araba sağlayın. Araç sağlayın. Ya biraz da bedavaya çalışın ya biraz da. Yani hep cebinizi doldurdunuz doldurdunuz. Başkan oldunuz, kuyruğunuzu çektiniz kenara.
Ya diğer insanların sizin gibi seçme ve seçilme hakları yok mu? Herhangi bir bireyin, herhangi bir insanın, herhangi bir Müslüman kitlenin ya da Hristiyan kitlenin seçme ve seçilme hakkı yok mu? Sadece Hristiyanlar mı üstünü zannediyorsunuz? İşte görün ben de Müslümanım, bakalım ben de üstün müyüm? Buna siz karar vereceksiniz. Ama demek ki insanların içinde zekası varsa üstünmüş. Az buçuk zekaya sahipse o yetiyor. Demek ki insanlar düşünüyor, en az sizin kadar düşünüyor. Kimisi de derdini anlatamıyor, konuşma yetisi yok, konuşma yeteneği yok, kazanamamış bunu. Bunu kendini darp edememiş daha henüz. Henüz daha ceza almamış. O insan ceza alsa daha da büyüyecek. Daha da konuşur hale gelecek. Yani bu insanlar ufak tefek devlerinden büyük insanlar çıkıyor diye. Ben hep e, itildim arkadaşlar. Hep itildim. Toplumdan itildim. Bugün evimi kimse açmıyor, kapımı kimse açmıyor. Ama ben memnunum, boş yerim. Çünkü bağdaşamıyorum. Yani insanlarla bağdaşmak zor oluyor gerçekten. Anlatmak zor oluyor. Onlara derdimi anlatamıyorum. Sosyal medyada binlerce lira para kazandığımı söylüyorlar. İnanın bana bunların hepsi yalan. Keşke gerçek olsaydı. Keşke gerçek olsaydı, ben de gerekeni yapsaydım. Aile Sosyal Bakanlıklarına güzelce bağışımı yapsaydım. Belki de milyonlarca doları. Ama para kazanmadık. Simule'den para kazanmadık, oradan para kazanmadık. Ee, benim kazandığım para bir engelli maaşı oldu o kadar. Onu da devlet verdi sağ olsun. Allah razı olsun. Ama bunun farklısı olduğu zaman size belirteceğim. Ben bunu söylemiştim. Şu ana kadar bu gerçekleşmedi. Bundan sonra da gerçekleşeceğini zannetmiyorum. Bunu bilginize sunuyorum. Çünkü siz sosyal medyalardaki her palavraya inanıyorsunuz. Sıkıyorlar arkadaşlar. Çok kötü sıkıyorlar. Kuru sıkı gerçek. İnsan öldüreceklerinden hiç haberleri yok. O insan hayatını etkileyeceklerinden haberleri yok. Cahil bozması hareketleri yapıyorlar. Bakın başkanım, Atatürk'ün e, tarihi de karalandı. Atatürk çok büyük sekteye, darbeye uğradı. Atatürk bunu hak etti mi Amerikan başkanı? Bu kadar kötü bir insan mıydı? Dev bir kariyerdi, dev bir bizim için bir ilahtı, bir gerçek bir ilahtı. Tapılacak bir insandı gerçekten. Bir peygamber gibi. Atatürk'ümüzü karaladılar bugün. Buna müsaade mi edeceğiz? Etmeyeceğiz. Ve insanlara kısacası lafın e, sonuna geliyorum. Başkanım, insanlara dağıtın, dağıtın. Yani sizler olsun, diğer başkanlar olsun. İnsanlara verici olun.
Bazı şanslar tanıyın, bazı kuponlar tanıyın, bazı araçlar tanıyın. Her, her bireyde faydalansın bunda. Bazı paketler tanıyın, bazı paralar tanıyın. Bazı bazı birdenbire atağa geçin ya, rica edeyim ya. Hep uyuyorsunuz yani. Engelliler sürünüyor diyoruz, ölüyoruz diyor açlıktan. Hala anlamıyorsunuz. Yani size nasıl anlatacağız ki bunu? Siz yaşamamışsınız ki. Birçok engelli ne durumlarda, ne sıkıntılarda yaşıyor. altmış beşlikler ne sıkıntılarda yaşıyor. Emeklilerin sıkıntısı da bambaşka zaten. Yani onlar da bir sıkıntı içinde. Kira verenlerin sıkıntısı daha büyük. Peki bunlara karşı bir çözüm ürettiniz mi? Almanya gibi bir çözüm ürettiniz mi sevgili Sayın Recep Tayyip Erdoğan? Tövbe bismillah. Ancak bismillah bismillah deyip